Emeğimizin onurumuzun hiçe sayılmasına izin vermeyeceğiz. Bugün üretimden gelen gücümüzü kullanarak bir günlük iş bırakma eylemi yapıyoruz. Cumhuriyet Meydanı'nda yapacağımız basın açıklamamıza bütün halkımızı bekliyoruz.
İstihdam talep ediyoruz. Seyyanen zamların, ek ödemelerin emekliye yansıtılmasını, insanca yaşayabileceğimiz bir emeklilik talep ediyoruz. Kamu kaynaklarının müşteri garantili projeler için değil, halk için kullanılmasını talep ediyoruz. Vergide adalet, az kazanandan az, çok kazanandan çok.
Bugün kamu emekçilerinin aldığı maaşın neredeyse yarısı ek ödemelerden oluşmaktadır. Ancak bu ödemeler emekli maaşına dahil edilmediği için, yani aslında kayıt dışı çalıştırıldığımız için emekli olanlar büyük bir gelir kaybına uğramaktadır. Bu adaletsiz uygulamaya derhal son verilmeli.
Hükümetin kendi alacaklarına yaptığı zam oranları ortadayken kamu emekçilerine ve emeklilere reva görülen maaş artış oranının sadece %1, %11,54 olması utanç verici bir durumdur. İş yerlerinde alın teri döken bizler enflasyon karşısında ezilirken sermaye her geçen gün daha da fazla kar ediyor. Vergi yükünün büyük bölümünü emekçilerin omuzlarına yıkılırken zenginlerin vergi borçları birer birer siliniyor.